Yani kırk tane telefon geldi. Yok Tarık'la Meltem ayrıldı mı? Tarık'ın yeni bir sevgilisi mi var? Ben kime ne cevap vereceğimi şaşırdım. Hayır dayanamadım, attım kendimi buraya.
İyi yapmışsın. Ne yalan söyleyeyim, benim de canım burnumda.
Ne yapacağız Cengiz? Ne olacak bu işin sonu?
Bilmiyorum ama çok öfkeliyim. Bu haber nereden çıktı anlamıyorum. Umarım Tarık bu haberi her yerden sildirir. Gazetede tekzip de yayınlatmak lazım. Meltem de çok üzülmüştür. Ailesine de mahcup olduk.
Bak Meltem'le ailesi Tarık'ın ne kadar düzgün bir adam olduğunu biliyorlar. Eminim hallolacak bu mesele Cengiz.
Ne içersiniz?
Kızım sağ ol, ben kötü bir şey almayayım.
Bana bir kahve yap kızım. Başım ağrıdan çatlıyor.
Tabii hemen.
Sultan, Necip Bey yeni katalogları gönderecekti kızım.
Ee, gönderdi, oraya koydum masanızda.
Ha, tamam, sağ ol.
Allah kahretsin.
Ne oldu Arzu? İyi misin?
Ah, hayatım benim başıma çok büyük bir ağrı girdi. Herhalde tansiyonum falan yükseldi.
Ha? Uzat ayağını uzat.
Yok yok iyiyim hayatım, iyiyim böyle. Ben biraz limonlu su içsem herhalde geçer.
Tamam, hemen getiriyorum.
Bu da ne böyle? Allah kahretsin.
Nedir o?
Zeynep Hanım, ben de sizi arıyordum. Şu dosyayı imzalamanız gerekiyormuş.
Tamam, imzalayayım. Emre Sayar'ın doktorluk lisansını iptal et. Ne? Ne demek bu? Bora Bey mi yolladı bunu?
Evet Zeynep Hanım.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen Bora?
Ha Zeynep. Ben de tam senin yanına geliyordum.
Bunu yapamazsın. Şu saçmalıktan vazgeç artık.
Senin isteklerine her zaman olumlu yanıt veririm biliyorsun Zeynep. Ama bu sefer olmaz. Emre Sayar'ı bu hastaneden attıracağım. Sen de bana yardım edeceksin.
Hangi cehenneme gitti lan bu?
Alo. Başım belada. Adamları toplayın. Gelin hemen. Boş gelmeyin ha. Emanetleri de alın. Kurtulmamız gereken biri var.
Arzu, nedir o elindeki?
Yok bir şey hayatım. Seher abla kafeyle ilgili evrakları Tarık'a göndermiş. Ona bakıyordum işte.
Ha, Tarık. Acil işi varmış çıktı. Sen ver onu bana.
Yok hayatım, acelesi yok. Sonra hallederiz. Çocuğun bin türlü derdi var. Neyse, ben gideyim.
E, sen başım ağrıyor diyordun, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Bir anda başım ağrı girmişti, geçti şimdi. Herhalde şu gazetedeki haberlere kafayı taktım ondan.
Sen kendini üzme. Bizim ailemizi kimse yıpratamaz. Biz birbirimize kenetlendik mi evelallah her şeyin üstesinden geliriz. Sen bak bakayım bana. Sen hiçbir şeyi dert etme. Kendine iyi bak. Bana lazımsın sultanım. İyi misin?
İyiyim hayatım, iyiyim. Neyse, hadi ben de gideyim de sen de işine gücüne bak.
Olmaz, ben seni tek başına göndermem.
Hayatım tamam, şuradan taksiye atlar giderim.
Boşuna uğraşma. İçime sinmez. Beraber gideceğiz. Hadi bakalım.
Tamam.